Döne. Ne oldu?
Azimet Hanım fenalaştı.
Ay. Sağ ol canım. Sağ ol canım. Oy.
Döne. Hamamı hazırlayın hadi. Azimet Hanım'ı yıkayacağım. Sakinleşir biraz, iyi gelir.
Ben kanmam senin bu melek hallerine. Kenafir gözlerinden belli niyet. Sen var ya ailemin felaketisin. Felaketi.
Siz önce bir iyileşin de. Mühim olan bu.
Düşmüşüm derdine, olmuşum aşık. Abuday benizlim, zülfü dolaşık divi.
Gir.
Azimet anam nasılsın, iyi misin?
Sen beni rüyanda mı gördün kızım?
Vallahi yüzüne gözüne renk geldi anam benim. Atlattın. Atlattın Allah'ıma şükür maşallah.
But not. Ne söyleyeceksen söyle. Sabahın köründe benim odamda ne işin var senin?
Yok ne söyleyeceğim Azimet anam, öyle iyi misin diye bakmaya geldim. Alıyorum ben zaten senin haberlerini. Maşallah Zümrüt gelinle de aranız pek iyiymiş. Hamama götürmüş, yıkamış, yumuş seni. Onun sayesinde iyileşmişsin. E artık Nevcihan da gittiğine göre tabii. En gözde gelinin Zümrüt olur.
Sen şimdi benim tepemin tasını attırma da.
Bir ben göze giremedim zaten bu konakta. Yani gelen ağam, giden paşam. Bir bana erik kurusu, bir bana keçi boynuzu. Hay niye öyle oldu Azimet Ana'ya? Ben nerede yanlış yaptım bilmiyorum ki. Bak bozuluyorum artık ama ben de.
Boş boş konuşma Fitnat, boş boş konuşma. Bir kere o Zümrüt benim gelinim falan olmayacak. Zümrüt bu konaktan gidecek. Er geç gidecek, defolup gidecek. Sen de hadi kendini bil, haddini bil. Hadi çık, çık git odamdan. Defol çık.
Tamam anam. Diyen gitti. Çıkayım ben.
Ah ya. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.